Rayiç fiyat ya da piyasa fiyatı tanımlama. E, rayiç fiyat veya piyasa fiyatı dediğimiz şey e, bir ürünün biz kendi açımızdan e, alış ya da satış fiyatlarını ya da fiyat listelerini tanımlayabiliriz. E, bu ürünü e, biz e, kendi ekonomik e, gücümüz, piyasa gücümüz e, ya da farklı sebeplerle e, daha ucuza veya daha pahalıya da alıyor olabiliriz. Ancak bu ürünün eğer e, piyasada oluşmuş olan normal şartlar altında gittiğinde alınması gereken fiyatların belli dönemler için dönemsel olarak takip etmek istiyor isek rayiç fiyatlarını tutmak diyoruz biz buna. Biz gelip buradan rayiç fiyat tanımlama, rayiç fiyatlar kısmında gelip şuradaki gireceğimiz bir tarih itibariyle, örneğin şu an on altı sıfır yedi iki bin yirmi, ancak ben şöyle bir fiyat tanımlaması yapabilirdim. Ayın biri itibariyle bu ürünün rayiç fiyatı yüz elli, bunun ise bin beş yüz. Bu sadece bir sonraki tarihte gireceğim fiyat zamanına kadar bu tarihten sonraki değerlemelerde rayiç fiyat olarak buraya yazdığım değerleri alacak. Ancak günün birinde gelip ayın on altısı itibariyle de bakın sıfır geldi. Fiyat yüz yetmiş beş, burada bin yedi yüz elli oldu. Şeklinde bu ürünün piyasadaki rayiç fiyat, piyasa fiyatları değişim tarihçesini tutabilir ve buna göre de ne zaman ne olduğunu izleyebiliriz. Buna göre eğer böyle bir tanımlamayı yapmış isek, satışlarımızın sonucunda satış ve sipariş yönetimi altında raporlar kısmında rayiç bedellere göre satış kar zarar raporunu alarak oradaki oluşmuş olan fiyatlara göre biz bu ürünü hangi fiyatla sattık, piyasa rayiç fiyatlarına göre ne kar ettik, ne zarar ettik, bunu sevkiyat bazlı, cari bazlı, ürün bazlı ya da satış sorumlusu bazlı olarak görebiliriz.